Evet, şu anda az önce Montreal'deydik. Quebec'in Montreal şehrindeydik, şehrindeydik. Şimdi ise Quebec'in Quebec City şehrindeyiz. Burada böyle bir ev tuttuk. Arkamda gördüğünüz ev. Şu anda biz yaşıyoruz. Evet, şu anda bir gün uyuduk. Çünkü Quebec'te Quebec City ile Montreal arası iki buçuk saat yolculuk olduğu için çok uzun. uzun. O yüzden gelir gelmez uyuduk. O yüzden video çekemedim. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Evet, şu anda kahvaltı yapma yerimizdeyiz. Şimdi size Quebec'le alakalı bazı bilgiler vereceğim. Quebec'te, yani Quebec'e gelirseniz küçük Fransa'ya gelirsiniz. Çünkü buranın yerli dilimi, yerli dili, eğitimi, resmi işlerin hepsi Fransızca. Tabii İngilizce derdinizi anlatınca size anlıyorlar. Ama yerli dili Fransızca. Ve Quebec'te bütün arabalar, Quebec'ten satın alınan bütün arabaların önünde plaka yok. Size bu arabalarla alakalı bir örnek göstereceğim. Bu arabada mesela yok. Gelin arkasına bakalım ama arkasına Quebec yazıyor. Ve Kanada'da çok fazla eyalet olduğu için arabaların burasında eyaletlerin adı yazıyor. Ee, biliyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. İngilizlerle Fransızlar arasında tarih boyunca her zaman bir çatışma, savaş olduğu için, burası da Fransız bölgesi olduğu için plakalarına Fransızlar, Quebec'liler Je me souviens yazmışlar. Bu da Türkçe çevirdiğimizde geçmişimi hatırlıyorum. Bununla ilgili bilgileri size e, birazdan daha net bir şekilde vereceğim. E, kahvaltıyı daha yemedik. Kahvaltıyı çok açız. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra Quebec City'yi birazcık daha gezeceğiz. Evet, şu anda kahvaltımı bitiriyorum. Bu son lokmam ve yiyorum. Çok güzel bir yemekti. Yani Quebec'e gelirseniz buraya gelmesi, gelmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, size e, Quebec'le İstanbul'un arasında olan benzerliği söyleyeceğim. Quebec, Kuzey Amerika, o büyük bildiğimiz Kuzey Amerika kıtasında surlarla çevrili olan tek eyalet.
Şehir. Evet, şehir. Ama çok güzel bir tepe. İyi, hoş, güzel. Ama bir tane çay içecek yer yok. <laughs> Baksanıza bomboş bir tane kafe. Ta gidip şu aşağıdan alıp aşağıdan alıp buraya gelmeniz gerekiyor veya evden getirmeniz gerekiyor. Evet, şu anda eski Quebec'teyiz. Eski Quebec'te yani adından üzere eski, çok tarihi, çok ama çok tarihi yerler var burada. Mesela bin altı yüz altmış yılında yapılmış şeyler var. bin altı yüz altmış, beş yüz sene önce. Yani bu Old Quebec'i size göstereceğim bugün. Evet, şu anda Quebec City'nin başka bir yerindeyiz. Arkamda gördüğünüz Notre Dame Kilisesi. Bu kilise, e, Quebec City'ye yapılmış ilk kilise bu kilise. Ve bu kiliseyi yapan adam, bu kilisenin altında mezarı var. O yüzden buradaki insanlar sürekli bu kiliseye gelip günah falan çıkartıyorlar. Guillaume Couillard. Bu adam bu Quebec City'ye ilk yerleşenlerden. Böyle ilk Quebec City değil de böyle, böyle bir yer olduğunu anladıkları zaman bu adam gelmiş. Bu adamın, e, tam tamına on tane çocuğu olmuş. Bu yani amaçları has buralı olmakmış. Ama şöyle bu adamın şöyle bir değişikliği var ki has böyle gerçek Quebec City'lere şey ne denir ona, soyuna bakarsanız bu adam çıkıyor. Her zaman yani burada gerçekten has Quebec City'li olanların soyun, hepsinin soyunda bu adam. Aferin, iyi işe yaramış.
Herkese merhaba. Bugün size Quebec City'de yaşanmış bir olayı anlatacağım. bin yedi yüz elli dokuz yılında İngilizler bu Quebec City'yi ele geçiriyor. altı ay boyunca burayı ele geçirip tutuyorlar. Kimse giremiyor. Ama Fransızlar da bu Quebec City'yi çok fazla almak istedikleri için böyle çok çabalıyorlar, nasıl alabiliriz diye düşünüyorlar. Ondan sonra da e, güneş çok fazla <laughs> neyse. Ondan sonra İngilizler diyor ki ya bizimle savaşın, almaya çalışın ya da ne haliniz varsa görün diyor. Ondan sonra da Fransızlar geliyor, savaşmaya başlıyorlar. Tabi İngilizler kazanıyor. Ama işin ilginç kısmı, İngilizler kazanıyor ama Quebec City'de e, Fransızca konuşuluyor. Ve arkamda gördüğünüz toplar da o savaştan kalan kalıntılar. İşin daha ilginç kısmı, daha ilginç kısmı, daha ilginç kısmı bu savaş yirmi beş dakika sürüyor. yirmi beş dakika ne demek ya? Çıkışa gelir, geliyorum kavgası falan yaptılar herhalde. Ee, ve bu savaş böyle direkt bu meydanda, kocaman şu gördüğünüz bütün meydanda oluşuyor. Ve bu savaşın, bu meydanın adı da Abraham. Evet, arkamda gördüğünüz bina parlamento binası. Bu bina normalde parlamento binası ama şu anda e, otel olarak kullanılıyor. Şöyle etrafı çok güzel bir bahçesi var. Şuraya da bir tane şelale dikmişler. Şelale gibi değil de su yeri. Şurada gördüğünüz heykel var ya. Her yerde böyle özel adamların heykelini dikmişler. Bu adam, bu adam Robert Bourassa bin dokuz yüz otuz üç yılında doğmuş, bin dokuz yüz doksan altı yılında da vefat etmiş, ölmüş. Bu adamın mesela şu özelliği var ki, şöyle ben yanına geçeyim, kanka gibi olalım. Bu adamın şöyle bir özelliği var. Bu adam on beş yıl boyunca Quebec'in başkanlığını yapmış. Aferin sana koçum benim. Bilmediğimiz. Bir de parlamento binasının bostanı var ya. Bildiğimiz bostan. Her türlü şey var. Bakın gelin bakalım. Hmm, bu ne? Bunu bilmiyorum. Kabak bu, pardon. Biliyorum. Ee, ondan sonra bu sanırım biber.
Bu biber, evet bu biber hatta var, görüyorsunuz. Bu lahana ya da marul, özür dilerim, marul bunlar. Çok böyle şeyler var. Bunlar çiçek. Ondan sonra sağ tarafımızda e, kırmızı lahanalar var. E, bak içi şurası kökü çok değişik değil mi? Çok değişik. Ondan sonra burada taze soğan var. <laughs> Yani çok değişik değil mi? Ya taze soğanın parlamento binasında ne işi var diyeceksiniz ama adamlar dikmiş. Maydanoz bunlar, şunlar. Aşotu da varmış. Çok gezmedim.
Thank you so much, sir. Have a good one.
Thank you sir.
Yerim senin thank you diyen ağzını.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, size bir duyuru yapmak istiyorum. Yarın, yarın e, Quebec City'de bir sürü şelale var. Onları da bir sonraki videomda gezeceğim ve sizlere göstereceğim. O zaman bay bay. yirmi beş dakikalık savaş. bin yedi yüz elli dokuz yılında İngilizlerin altı ay boyunca Quebec'i işgal etmesiyle oluşan, ay belgesel gibi girdim, bu neydi ya? İngilizler yendikten sonra da ne oluyor? <laughs> Ne oluyordu ya, unuttum ben. Evet, arkamda gördüğünüz bina Parme, Par, Parmelento <laughs> Parmelento Paralem neydi? Ve size bir tane e... <laughs> ağlayacağım.